Saat sıfır yedi kırk dokuz, günlerden cuma. Kampımın elli birinci günündeyim. Böyle bir yere kampımı attım. Başka bir yer bulamadım. Akşam üzeri bulabileceğim tek yer burasıydı. Aslında yerim güzel de dere kenarına aşağı koyabilirdim. Yukarıdan da araçlar geçtiği için göze batmamak için buraya kurdum. Herhangi bir sorun olmadı zaten. Sorun olacağını da düşünmüyordum. İyi geçti yani. Sadece biraz soğuktu hava. Şu ana kadar yolda en soğuk geceyi geçirdim yani. Hava zaten biraz serinlemişti. Buranın iklimi de biraz daha serin herhalde. Şu anda Tatvan bölgesindeyim. Buradan Van yüz otuz altı kilometre gösteriyor. Kısmetse bugün Van'da olurum zaten. Burası Van Gölü. Ucu bucağı belli değil. Buna deniz de diyebiliriz yani, hiç farkı yok. Bayağı büyük ya. Van Gölü'ne geldik, bari bir kahvaltı yapalım ya.
Nereden geldin?
İstanbul.
Tatvan.
He.
Buralısın.
Yok. Giresun. Koyunlar senin mi başkası? Senin. He. Güzel. Kahvaltıyı Van Gölü çevresinde yapmak istedim. Burada bayağı pismiş. Neyse yapacağız artık. Şu uç kısma geçerim. Şurada yaparım. Bu çakmak tüpleri bazı yerde dokuz lira, bazı yerde on lira, bazı yerde sekiz lira. Herkes kafasına göre satıyor işte. Ben bunu uygun aldım. Bunu Urfa'da almıştım. beş lira aldım, beş lira. İki tane aldım. Dedim abi o zaman iki tane ver bana. İki tanesini on liraya alıyorum. Adam tekini satıyor on liraya. Yer olmadığı için alacaktım birkaç tane de yerim yok zaten. Bir tane daha almam lazım. Şimdi bu bitti. Diğerini taktım. Elimde yedeğim yok. Akşam vallahi kazak giydim ya. Üşüdüm ya. Hala daha serin. Hep sıcaktan şikayet ediyorduk. Şimdi de soğuktan şikayet ediyoruz.
Hasta olmasam sıkıntı değil, hastayım bir de. Kazağımı giydim, üstüme montumu da giydim. Yine de geliyorken üşüdüm yani. Buraya kadar gelmişken Van Gölü'ne girmeden gitmem yani. Hasta da olsam gireceğim.
You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely when I close my eyes. Imagined you're mine. I should be so lonely.
Şu anda Akdamar'dayım. Karşımda görünen yerde Akdamar Adası. Buradan oraya tur düzenliyorlar. İçerisinde de bir tane kilisesi mevcut. Ziyaret edebilmek için. Gitmek isterdim ama motosikleti bırakamam. O yüzden gidemeyeceğim. Burada da denize girsem mi girmesem mi bilemiyorum. Gayet güzel gözüküyor. Van merkezdeyim. Öncelikle kalesini gezmek istiyorum. Tabi kaleye çıkabilirsek, herhangi bir şekilde kapalı değilse çıkarız. Ya da yüksek bir ücret talep edilmiyorsa çıkarım yani. Hüsrev Paşa Camii'deyim şu anda. Kalenin hemen yanında.
Çıkış var mı? Nereye çıkıyormuş? Kalede de bir cam var. Demin orada bayrağın olduğu yerde bir insan gördüm. Demek ki çıkıyorlar. Şurada da var caminin köşesinde. Aşağısında. Çok iyi zamanda gelmişim. Curcuna oldu burası. Bir anda. Bir grup geldi. Bir tane müze kart aldım. altmış T L. En azından işimizi görür yani. Daha bir, bir sürü yolumuz var.
Kimileri de ince uzun yüzlü olan figürlerin çok belirgin bir burunları, burun üzerinde birleşen kaşları ve dar bir alınları vardır.
Şunları gerçek sandım ya.
Fibula ve süs giyindiği görüyorsa gömleğin göğsünde. Küpeler yüzünde, saç spiralleri, düğmeler altında yine olağanüstü bu anlayışını bize göstermektedir. Özellikle.
Van'a gelirseniz müzeyi gezmeyi unutmayın. Çok güzel tarihi eserler mevcut. Güzel anlatımlar var. Bir de gezmekle bitmiyor. Bayağı büyükmüş. Bir sürü oda var. Şöyle gördüğünüz komple böyle geziyorsunuz içini. Bayağı büyük. Ben artık hastayım, bir de maske takıyorum ya. Nefes alamadım artık, içeride duramadım yani. Biraz erken çıktım. Bayağı sürüyor. Şu anda Van Kalesi'ni geziyorum ama şuraya kim çıkacak ya?
Bayağı yol varmış ha. Buradan böyle yürüyüp yukarı çıkmak gerekiyor. Hasta hasta da çekilmiyor ya. Gelmişken de gezmek istiyorum. Ben bu kadar yolu böyle geldim. Buradan yol varsa boşa uzattım ben ya. Buradan doğru yukarı çıktım. Daha kaleye çıkmadan yoruldum ya. Korona mı oldum yoksa? Vallahi gözümü bile açamıyorum ha. Hep gözüm sulanıyor. Güneşe hassaslaştı gözüm. Kötü oldum ya. Çok kötüyüm ya. Başım falan ağrıyor. Hemen eczaneye gideceğim ya. Şimdi hastaneye gitsem test yapacaklar. Test sonucunu bekle. Oydu oydu. Sıra bekle. Yani eczaneye gidip bir danışacağım ya. Bir tane sandoz mandoz var ya böyle. Grip ilaçları şeyler. İçecekleri. Yok kardeş. Su mu satıyorsun sen?
Abi Van Kalesi'nin tarihini anlat.
Oy. Manzara şahane ya. Buraya kadar gelmişiz. Van kedilerini ziyaret etmeden gitmek olmaz. Bakalım neler var. Pisi pisi deyince bakmıyorlar bile. Umurlarında bile değil yani. Çağırıyorum gelmiyorlar. Ah, al bakayım.
Aa! <laughs> Bak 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 bak. Bak. Kağıdı aldı ya.
Ulan dökersin.
Aşağıdan dök, aşağıdan.
Elim şey oldu.
Bak getir şuradan dök. Şuradan aşağıdan dök.
Abi elimi cimcikliyorlar.
<laughs> Sanki işte ne yap? Yere dök.
Allah senin ne? Şey gibi bir şey yok mu ya?
Onlar şimdi bak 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 bak. Adam almaya çalışıyorlar.
Ay elim full mum oldu.
Onu buradan doğru içeri atacaktım böyle.
Atamadım ki abi. Ay.
Like you used to say.
Kedi evinden çıktım. Kendime kamp yapacak yer arıyorum. Bayağı bir dolaştım buralarda. Köyün içerisinden geçtim. Suyum yoktu, su aldım. Ekmek aradım, ekmek yok. Marketlerde yok. Yani zaten market dediğin öyle ufak yerlerde böyle atıştırmalık şeyler satıyorlar. Yani öyle büyük market gibi değil. Ekmek yok. Çayım yoktu. Bir yerden çay aldım. İki tane de yumurta aldım. Dedim iki tane ne olur ne olmaz. Bari bir şeyim yok. İki tane yumurta alayım. Yumurta aldım. Ekmek yok. Dedi ileride fırın var. Fırına gidebilirsin. Fırına gittim. Fırında da ekmek yok. Ekmekte de dünün ekmeği var. Bakayım dedim bari yine dünün münün alayım yani. Baktım taş gibi olmuş. Böyle pide tarzında ekmekler var. Almadım. Keşke yine alsaydım yani. Hiçbir yerde bulamadım. Dedim yine bir yerde bulurum. Şimdi arkamda bir köy daha var. Oraya bakacağım. Belki ellerinde kalmıştır. Bayat mayat alacağım yani varsa. Yani bir yandan kamp yeri arıyorum. Bir yandan yiyecek bir şeyler arıyorum. Biraz da işte benim böyle düşüncesizliğim yani. Genelde hep hazırlıklı gelirim. Hep boşu boşuna taşırım. Bu sefer de almadım ya. Böyle oldu yani. Elimde hiçbir şeyim yok. Yani şu anda ekmeğim olsa aslında yiyecek bir şeylerim var da. Ekmek bulmam lazım. Bendeki ekmek yarım bile değil yani. Yarımdan azdır.
Bir köye bakacağım. Ondan sonra geleceğim, burada bir yerde kalırım. Sahilde. İlla ki burada bir yerde kamp atarım yani, yer var müsait. Belediyenin plajı varmış dedim. Usta ben dedim burada kalsam olur mu? Birazdan dedi abi kapatırlar dedi, burada kalamazsın. Olmadı yani. Ben de buraya geldim. Burada olur ya, sıkıntı yok da. Ekmek bulmam lazım. Bulamazsam oldu, olanla idare edeceğim artık.